Merhaba arkadaşlar, ben Onur Karmaşık Videolar kanalından bugün sizlerle birlikte İnanılmaz Örümcek Adam ikiyi indireceğim. Şu şöyle dursun ki ben de kendim nasıl görünüyor buradan görebileyim. Öyle bir saniye arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar, evet. Şuradan internete giriyoruz. Google Chrome ya da ne kullanıyorsanız bilmiyorum, ben Chrome kullanıyorum. Bir saniye. Şunu şuradan alayım. Aynen. Arkadaşlar Chrome'a giriyorsunuz, Google'a. Şuradan şunu al yukarıya. Dediğim gibi kendimi de göreyim nasıl görünüyor diye. Neyse gir şuna. Yine gitti de neyse. Google'ye giriyoruz. Buraya inanılmaz örümcek adam oyun indir. İnanılmaz örümcek adam iki oyun indir yazıyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı iniyoruz. Saglamindir nokta net var. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar ben yaptım, oldu. Hatta şimdi oldu diyeyim. Buradan sakın, ya sakın demeyeyim de bunlara falan tıklamayın. Ben tıklamıyorum. Ekran görüntüleri falan var. Burada nerede la o? İndirme linkleri bir. Heh. Neyse işte şurada sistemde bilmem bir şeyleri yazıyor. Bende iki gigabayt RAM var. Bunda üç diyor. Bakalım kaldırır herhalde. İşte buradan <clears throat> indire tıklıyoruz. Bunu çevir yapıyoruz arkadaşlar. Size çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Zaten şimdi olursa yani bakarsanız görürsünüz. Arkadaşlar buradan bağlantı dört yazıyor ya. Ona tıklayacaksınız. Burada direkt ben driver google nokta com falan filan bunlar çıkıyor. Buradan şurada indirme kısmı var bakın. Buraya da tıklayabilirsiniz. Ben buraya tıklıyorum. Sağ üstte. Buna tıklıyoruz. Burada bir şey falan diyor bak. Yine de indir yapıyoruz. Burada oyun iniyor. Biraz bayağı sürüyor inmesi. Arkadaşlar ben iptal edeceğim çünkü ben de inik. Şimdi indi. Şimdi internetten çıkalım. Oyunun kurulumundan size göstereyim. Arkadaşlar daha hiç zipi açmadım. Özür açtım da yani hiçbir şey yapmadım daha. Sizlerle birlikte yapacağım. İnterneti kapatmam birazcık değişik oldu. Şuradan indirilenler. İndirilenler nerede la burada? Hah, indirilenlere giriyorum. Başarısız. Aa bak burada işte bak. Ben daha yeni indirdim. Tıklıyorum. Burada işte şifresi şifresi w w w nokta saglamindir in nokta com aman özür nokta net nokta net enterlıyorum ve gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. Ben şifreyi de şeyi de koyarım alta. Neydi adı?
Akıl gidiyor işte ya. Linkini, sitenin linkini falan. Hem sitenin linkini hem de o indirdiğim yerin linkini koyarım. Burada crack var. Ve de T H U beni oku. Hiç ben buna gireyim tabi. De işte şuradan girin, buradan çıkın falan. Ben sizle birlikte yapacağım. Crack de olmadığına göre bu da internet. T H S'ye gir. Dur, nerede o? Setup exe. Şimdi burada setup exe var. De ben direkt ben buradan mı indireceğim? Yoksa bir yere çıkartacağım falan mı? Arkadaşlar benim burada biraz kafam karıştı. Böyle bir yere çıkıp da mı indireceğim? Yoksa ne bileyim böyle bir şey yapıp da mı? Neyse gir bakalım. Setup exe. Arkadaşlar aynen Setup exe'ye bastım. İşleniyor işte, daha sıfırda. O da üçte. Böyle. Arkadaşlar ben video şey olunca size döneceğim. Yani işte yüklenince size döneceğim. Evet arkadaşlar döndüm. Hmm, oyun yüklendi işte. Böyle bir öyle yüklenince işte o dolunca böyle bir tamam falan bir şey yazı çıkıyor. Ona tamama tıklıyorsunuz, böyle bir şey geliyor zaten. Burada nerede kuracağınız, nerede kuracağınızı gösteriyor. Bir de bu arada arkadaş ne bileyim burada stop müzik var da play müzik yapınca. Hı, aynen stop müzik. Tamam. Arkadaşlar benim bilgisayarda da ne bi- What? Nasıl ya? Şimdi on iki gigabayttı. üç gigabayt boş alan var. Hard diskinizi bol alın arkadaşlar. Yani çoklu alın. Ne bileyim abi ben neyi sileceğim? Al sil bunu. Attım onu YouTube'a zaten. Tamam bu film. Ben filmlerim diye şey yapacağım, ona karar verdim de. Ne bileyim arkadaş, silecek neyim var benim? Birkaç tane oyunum var sadece. Bunu oynuyorum. Bunları da oynuyorum. Burada duruyor işte. Bunu oynamıyorum ama sileyim ben bunu o zaman. Yani oynamadığıma göre sileyim. Dur. Şurada bilgisi denetim masası. Böyle uzun zamandır da denetim masasından bir şey silmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bakalım nasıl olacak. Burada uygulamalar ve bir şey vardı değil mi? Öyle bir şey vardı sanki. Nerede o? U, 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 u. Program özelliklerde miydi o? Program özelliklerde miydi ki? Tarih ve saat. Program özelliklere gir. Aynen buradadır. Dur. Outlast'a gir. Sağ tıkla kaldır. Evet. Kaldırılsın. Türkçe yaması kaldırılıyormuş. Sonra da oyunu bulup kaldırmaya çalışacağım.
Çabuk kaldırır mısın lütfen ya? Benim acelem var biraz çünkü oyun yükleyeceğim daha. Başarılar kaldırıldı, tamam. Outlast yüz. Oğlum madem heh. Şimdi Outlast yok mu acaba? Tamam mı? Yönetim masasına giriş yapsak. Dur bakalım ne kadar şey değişmiş. Şu da tam şöyle olsun da bari. Dur. Bakalım ne kadar şey değişmiş. Hiçbir şey değişmemiş. Hala üç gigabayt ne kaç megabayt yer yok. O zaman sağ tıkla. Buradan dosya konumunu aç. Uninstall nerede uninstall? Uninstall, un, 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 un. Uninstall yok. Abi o zaman şöyle sağ tık sil. Evet. Outlast'ı siliyorum. Örümcek adam için. Geri dön. Ne diyorsun la? He la. Geri dönüşümü boşalt. He la. Biraz uzun sürebilir, belki de çabuk sürer, bilmiyorum yani. Hmm. Ne bileyim kaç gigabayt yer boşalmış. Dur daha sileceğim şey var benim. Origins'i sil. Şimdilik orada dursun. Oğlum internetten açarım ya. Değil mi? Yani sil. Filmi de sil. Bu anneannem. Hmm, geri dönüşüm boşalt. Ne değişiklik oldu? Kaç? on gigabayt boşmuş. Yani kaç gigabayt oldu da belli değil ama harbiden de belli değil yani. Böyle bir geri. Neyse arkadaşlar işte böyle. Ee, bugünlük de bu kadar demeyeceğim tabii ki de devam edeceğiz. Next. Next. Insult diyorum. Yüklemeye başladı. Yüklemeye başladı. O yüklerken ben neler silebileceğimi düşüneyim birazcık. Bu ne? Bu ne? Bu, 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 bu. Şu duracak zaten, o benim Photoshop gibi bir şey, onu kullanıyorum. Buna baktırmam sizi ben. Hmm. What? User? Ha tamam, buna da baktırmam. Neyse. Baktırmam derken yani dırkın dırkın. Şöyle bir şey oluyor. Böyle kafam çıkıyor mu? Çıkıyor da şöyle dursan daha iyi. Ben bunu böyle bir yenileyim. Bak bir gigabaytı doldu bile, görüyor musunuz? bir gigabayt diyor. Öyle bir şey işte. Bu hile programım. Çok da bir şey yok gibi. Yeni klasör miyim? Yeni klasör, meni klasör, meni meni yeni klasör, meni klasör. Ne bileyim abi ya. Metin belgesi diyor. Metin belgesini sil. Olsun sil. Ne yer kaplayacak olsa bile sil. Bu neymiş? Yeni klasör üç diyor. Bunu da sil. Yani sil. Yapar.
Bunları böyle al. Bunu da sil. Çok gereksiz şeyler varmış, ben şimdi fark ediyorum. Hacı şimdilik ne bileyim. Yeni klasör ne için? Stop mu? Set, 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 setup metup diyor arkadaşlar. Ben bunu ne yapayım? Sileyim mi dursun mu ki ya? Ne bileyim valla. Şöyle ya kafam işte kayıyor arkadaşlar. Pardon, özür dilerim de. Elimde olan bir şey değil. Alışkın değilim ben böyle şey etmeye. Bir de kaç yerimiz kaldı onu da bakayım. sekiz gigabayt boş alan var. Bu hala burada. Bilmiyorum ben, sildikçe o geliyor. Anadolu haritası. Anadolu. Bu dursun. Daha bunu montajlayacağım ben. Şimdiki çektiğim video zaten durdurmuştum ya. <clears throat> Ne bileyim abi ya. Bakıyorum da. Şuradan bakayım ben. İn aşağı, in aşağı, in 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 aşağı, in in aşağı, in in aşağı. Oradan bakayım ben. Abi şu Amerikan Truck oynayamıyorum da ne bileyim ya, dursun ya. Oynayamadığım şey niye duruyor ben de bilmiyorum ya. Ne yapayım ki yani ben şu anda? Ne yapsam ki arkadaşlar? Sen ne kadar yer kaplıyorsun onu da bilemiyorum. Kapladığın yer de gözükmüyor. Zaten kaplanan yer gözükmüyor. Arkadaş bunların boyutu var da bunun niye yok? Ya zaten iki tane oyun var herhalde. Bir sayayım dur. Bunu da oyundan sayacağım. Bir, iki. Bu da oyunu açan şey zaten, onu saymasam da olur. iki, üç. Bunu da sayayım. altmış dört şey. üç, dört tane oyun var. dört tane oyunda sen yer yok diyorsun. Arkadaşlar bizim bilgisayar, benim bilgisayar böyle. Bilgisayarınıza şükredin. Ben onu diyeyim. Bu oyunu da kasa kısa oynayacağım, belli bir şey zaten. Bilgisayarıma vurup dövmeseydim hard diskim bozulup böyle hard disklere kalmayacak. Değil mi? İşte kafa kafa, bak buradaki kafa böyle oluyor. Sakın denemeyin. O zaman ne bileyim abi ya. Oo. Ne silsem ki? Amerikan Truck kaç, kaç yer kaplıyorsun Amerikan?
Dursun Amerikan ya. Başka silecek bir şeyim de yok. Skype'ı kullanmıyorum ben, onu sileyim. Dur. Skype'ı ben kullanmıyorum arkadaşlar. Denetim masası. Buradan program ve özellikler. Burada Skype'ı bulalım. iki dakikalık iş herhalde o. Outlast hala nasıl duruyor la? Hadi sil sil Outlast. Git. Kaldır. Niye böyle oldu ki? Tabii ki de. Bu daha yeni mi siliniyor? Harbi mi? O zaman daha çok yer açılır herhal. Kaç boyut? üç gigabayt mı? Harbi mi? Harbi mi kardeş? sekiz dakika olmuş. Ne diyorsun? Tamam. Devam değil mi videoya? Aynen. Tamam. Onu da silmişiz. Silmişiz ne ya? Dur bir yerimize bakalım. Öyle şey deriz. Ne diyorsun hacı ya? Ben sildikçe sen az diyorsun ya. Heh, dokuz gigabayt. Gördünüz mü? Kırmızıydı mavi oldu. Ne güzel. Tam örümcek adamın rengi kırmızı mavi. Skype'ı da sil. Abi ne işime yarıyorsun sanki ya? Neyin vardı? Program bu iletişim. Sil sil. Abi Skype bir işime yaramıyor benim ya. Yüklerim olmadı. Ya da dursam mı ki ya? Neyse iptal iptal. Belki yarar. De bir işe yarayacağını da sanmıyorum hani. Eee, dondu tabi benim bilgisayar. Rekord. Başlasana ha, başlamış. Abi sen git ya. Git işte ya. Programı kapat. Lan kapanacağım la. Döverim bunu. Maraba. Kapanacağım kardeş. La kapan işte, bir işime yaramıyorsun, kapan. Şöyle tutup geri dönüşüme atamıyorum ya. Nereden girdim ben buna? Vay anasını ya. Vay anasını ya. P C'me bir gir. Ne kadar yerim kalmış. İyi bari. yetmiş dört gigabayttan dokuz gigabayt boş alan nasıl kalır ya? Abi yüklü bir şey yok. Sen bir git, sen bir git. Hani bunlar mı o kadar gigabayt ya?
Tamam, Allah seni alsın. Ben de kurtulayım, sen de kurtul. Bir an kapandı sanmıştım. Yeni bir bilgisayar alacaksanız eski bilgisayarını hayrına birine verin arkadaşlar. Eğer ki vermiyor musunuz? Kırın anasını. Neyse arkadaşlar, ben burada videomu durdurayım. Videoyu. Zaten ben sizi niye böyle beklettim ben de bilmiyorum. Sardırın siz. Neyse şurada bir durdurayım. Dönerim. Yani yüklenince. Hadi bay. Arkadaşlar döndüm. Yüklenmiş video. Yani video yüklenmiş. Oyun, eh, film diyordum az kalsın. Oyun yüklenmiş. Hmm, şuna ok diyeceğim. Ben bunları da ok diyeceğim. Ortadakini bırakacağım. Niye bilmiyorum. Outlast'ta da öyle yapıyorlar. Video izlediğimde falan öyle yapıyorlardı. Finish. Tabii ki de bu olmazsa olmaz, ne bileyim. Bu bayağı gerekli benim için. Niye bilmiyorum, ne bileyim. Bunu yaptığımda oyunlar açılıyor diyeyim ben herhalde, öyle bir şey oluyor. Arkadaşlar filminin gerçekten takipçisiyim yani. O filmi de bugün bitirdim. İzledim yani. Ara ara izledim telefon ısındığı için. Dün gece izledim. Soğudu sabaha kadar. Sabah taktım biraz izledim. Bıraktım soğudu. Sonra taktım kaldığım yerden devam ettim falan izledim yani. Mükemmel bir film olmuş. Yani öyle diyeyim. Onu da nasıl indireceğinizi, nerede olacağını falan gösterdim zaten. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle. Onu da kartlardan bulabilirsiniz herhalde ya. Şuradandır. Şuradan göster. Nerede? Ya burada ya burada işte. Kartlarda bir yerde bulabilirsiniz. Tam dakikası dakikasını ayarlayamazsam da onu kartlara koyarım arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Hızlı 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 hızlı. Bu da yüklendi. Son diyorum. Close. Close, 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 close. Bu ne diyor? E, insult. De benim bilgisayarım nasıl? Nasılsın koçum? P C ne yapıyorsun? Vay, on gigabayt boş yer mi var? Vallahi de. Desene. Ne oldu? Demek ki yalan. Neyse, çok şey etmeyelim. Çok şey etmeyelim. Çok cıvımayayım. Bilgisayardan çık. Bu da yüklensin. Oyunun kısa yolu gelmiş. Oy oy. Özledim oyunu. Oynamıyor oynam. Ne yaptım ben? Ben ne yaptım ya? Close yaptım, gördünüz mü? Oyun açılsa bari. Şimdi oyunu, yani videoyu oyun moduna alıp devam ediyoruz. Arkadaşlar crack yapmayı unuttum. Onu da yapayım hemen, dur. Crack neredeydi? Burada mıydı?
Şuradan aynen crack. Bunları sağ tıkla. Dur. Şunu sağ tıkla, özellikler. Dosya konumunu aç. Direkt ben dosya konumunu aç diyerek yapabilirsiniz. Ben böyle alıştığım için böyle yapıyorum. Bunu tut. Bırak. Bu da dolsun. Taşı ve değiştir. Taşı ve değiştir. Tamam. Crack'e de attık. Oyuna tamam. Uygula ve tamam diyorum. Şimdi arkadaşlar biraz önce girdiğimde de yine giriyordu da herhalde. Ben crack'e atayım dedim. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar biliyorum çok durdurup başlattım ama şimdi oyuna böyle iki kere tıklıyoruz ya. Bir uyarı veriyor. Böyle ona tamam diyorum. İşte burada English, English yazıyor. Full screen derken e, Türkçe yok zaten her zamanki gibi. Arkadaşlar ben bunu anlayamadım. Küçük gösteriyor. Şunu yüz kırk dörde dokuz yüz yapıyorum. Ve de bakalım şimdi deneyeceğim. Kayıt modunu değiştirme, kayıt durdurucu. Arkadaşlar oyun açıldı. Yüklendi. Yaptım. Başardım. Bir bakalım. Arkadaşlar ben şimdi kumanda başlayayım. Sonra oynadıkça oynadıkça arttırırım. Abi ya. Süp, ya bu Marvel'ın, Marvel'in artık nasıl okunuyorsa bu huyunu sevmiyorum. Şu huyu arkadaşlar onlarda. Hakikaten sevmiyorum. Bak. Tobey diye yazılıyor, okunuşunu bilmiyorum. Ona alıştık. Ne güzel. Tamam. İlk başta onu da dışladım. İkinci filminde alıştım, ona da tam alıştım. Abi üçüncü film çıkmadan giriyorlar adamlar, yine değiştiriyorlar oyuncuyu. Bir de velet çıkacakmış, bilmiyorum. Tam alışıyoruz, değiştiriyoruz, değiştiriyor. Şu anda çok çok kötü kastı. F P S çok düştü. İşte öyle. Tam alışıyoruz, oyuncular değişiyor. Tam alışıyoruz, oyuncular değişiyor. Bunu olmasın ya. Bu yapma. Beni duymazsınız ama ne bileyim, yapmayın ya. Bu sene bu da şey olacak. Space'e bastım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna girebiliyoruz. Of of of, çok açık sesi çok. Neyse Skype'i aman şey Space'e basıp şeyde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna girdik. Biraz kasıyor. Böyle böyle. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler. Ka- kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. İyi günler, görüşmek üzere, bay bay.